Bu bölümümüzde yeni bir mikroservis oluşturacağız. Çünkü daha önce oluşturduğumuz Car Controller metotlarını yeni oluşturduğumuz mikroservisten çağırmamız gerekiyor. H T T P Client anlattığımız için mecburen ikinci bir mikroservis oluşturmamız gerekecek. Normalde mikroservis eğitim kursunda çok daha detaylı anlattık fakat burada da tabii ki de öğretmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bakın, projenin olduğu kısma geliyorsunuz. Tabii siz sıfırdan yeni bir projede oluşturabilirsiniz. Biz burada yeni bir modül ekleyeceğiz. Sağ tıklıyorum. New modül seçeneğini işaretliyorum. Daha sonrasında Spring Boot diyoruz. Bu sefer dostlar, bizim bilindiği gibi genellikle car sınıfımız vardı. Arabalarla ilgili işlemler yapıyorduk. Bu sefer araba sınıfını kullanacak yeni metotlar yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla buraya sürücü diyebilirsiniz, şoför diyebilirsiniz. Biz sürücü diyelim. Maven kullanacağız. Proje olarak on yediyi seçelim. Tabii çok daha ileri sürümleri kullanabilirsiniz. Paketleme türü olarak jar. Yine com nokta user olmasın. Buraya da bakın sürücü şeklinde yazalım. Ardından next diyelim. Burada eklememiz gereken dependency olarak web dependency'ni şimdilik ekleyelim. Diğerlerini daha sonrasında lazım olursa ekleriz. Ardından create'e tıklayalım. Projemizde modül olarak yine user projenin içerisinde yer alıyor. Zaten yanındaki işaretten bunun bir modül olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla hepsi şu an user projenin içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla burada çeşitli ayarlar yapmamız gerekiyor. Sürücü demiştik. Bunun source kısmına gelelim. Main, ardından resource kısmında application property dosyasında çeşitli ayarlar yapalım. Benim arabaları tuttuğum mikroservis seksen seksen bir portunda çalışıyordu. Bu da seksen seksen iki olsun. Bunun dışında şu an bunu veri tabanına bağlamayacağız. Sadece diğer servisten bilgileri almak için kullanacağız. Varsayılan olarak zaten bu hiç yazmasanız da olur. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi bakın burada Maven kısmına gelin. Görüldüğü gibi iki projede başarıyla burada duruyor. Biz burada çalıştırmak istediğimiz ikinci projeye bakalım ve daha sonraki derslerimizde bu proje için kodları yazmaya başlayacağız. Dikkat ederseniz benim kendi orijinal projeme geliyorum. Source, Main, ardından Resource, Application Property kısmında portunun seksen seksen bir olduğunu görmektesiniz. Biz seksen seksen biri kullanan asıl projemizi yeni oluşturduğumuz sürücü projesinden çağıracağız dostlar. Sürücü projesi de şu an evet tekrardan başlamış durumda. Sürücü projesi de ayağa kalkmış durumda. Dolayısıyla bir sonraki dersimizde REST template kullanımıyla videolarımıza devam edelim. Bu dersimizde sadece kullanmak için yeni bir modül, yeni bir mikroservis oluşturmuş olduk. Hoşça kalın.